İnsanlar gökyüzündeki Tanrı'dan korktukları için mi bir haksızlık yapmaktan çekinirler? Yoksa sinelerinde taşıdıkları vicdan azabının ağırlığı altında ezilmekten korktukları için mi? Vicdan insanın içindeki Tanrı'dır diyen Fransız yazar Victor Hugo ne kadar doğru söylemiş bilemiyorum. Fakat iyi bir insan olmanın birinci şartının Tanrı'nın kutsal kitaplarda yazan buyruklarından çok içimizdeki sessiz sesi olan vicdanlarımızın konuşmasıyla mümkün olabileceğini düşünüyorum. İnsanlara şah damarlarından daha yakın olduğunu söyleyen Tanrı'yı göremiyoruz belki. Fakat bir haksızlık yaptığımızda sesini, sedasını ve hatta haykırışını duymamak mümkün mü? İşlediğimiz cürümlerin avukatlığını yapan aklımız uykuya daldığında, içimizdeki celladın baltasının boynumuza inmesini durdurmak mümkün mü? Ateş düştüğü yeri yakarken yanan vicdanımızın ateşini söndürmek mümkün mü?